Kenar uzunlukları on kök iki metre ve altı kök üç metre olan dikdörtgen biçimindeki duvar şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların bazılarının yarısı, bazılarının tamamı boyanarak şekildeki boyalı alan oluşturuluyor. Tabloda boya kovalarının her birinden en az bir tane kullanıldığına göre bu iş için en az kaç kova kullanılmıştır? altı parçaya bölünmüş boyu altı kök üç olarak verilmiş, uzunluğu dolayısıyla her birinin uzunluğu kök üç olacaktır. Buradan kök üç olarak gelir. on parçaya bölünmüş eni on kök iki olarak verilmiş. Dolayısıyla her birinin uzunluğu kök iki olacaktır. altı birim var. Buradan altı kök iki gelecektir. altı kök iki çarpı kök üçten bu bölgenin alanı altı kök altı şeklinde olacaktır. Yine iki kök iki dediğimizde yüksekliği iki kök üç olacaktır. Boyalı bölge iki kök iki çarpı iki kök üçten dört kök altı şeklinde elde edilir. Yine tabandaki bölgemiz kök üç çarpı altı kök ikiden altı kök altı şeklinde olacaktır. Boyalı alanlara baktığımızda altı kök altı artı dört kök altı artı altı kök altıdan on altı kök altı şeklinde olacaktır. En az kaç kova dediği için en çok alanı boyayacak olandan daha fazla alalım. Buradan dört tane aldığımızda on iki kök altı şeklinde olacaktır. Artı bir tane iki kök altılık kovadan aldığımızda iki kök altı gelir. Geriye iki kök altılık kısım kalacaktır. Bundan da M kovasından iki tane alalım. Toplam yedi kova kullanılmış olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Yukarıdaki sayı doğrusunda sekiz ile on bire karşılık gelen noktaların arası altı eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? on bir eksi sekiz dediğimizde üç birimdir bu uzunluk. üç bölü altı dersek her bir parça bir bölü iki uzunluğa eşit olacaktır. Dolayısıyla iki tanesi bir olduğundan burada dokuz, bu noktada on noktasına karşılık gelir. Alınacak köklü ifade ona daha yakın olacaktır. Doğru seçeneğimiz bu durumda A seçeneği olur. Alanı iki yüz metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salon dışındaki bölümlerinin toplam alanı kırk dört metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından büyüktür. Bu salonun kenar uzunlukları A kök üç metre ve B kök üç metre olduğuna göre A çarpı B çarpımı doğal sayı olarak en az kaçtır? Burada salonun alanına baktığımızda A kök üç çarpı B kök üç şeklinde olacaktır. Buradan da A çarpı B çarpı üç değeri gelir. Bu bir tam kare sayı olacağından A B yerine gelecek olan sayı yirmi yediye eşit olur en az. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu.
Bir köşegenin uzunluğu on üç kök iki metre olan kare şeklindeki bir bahçenin sadece köşelerinde birer sulama sistemi vardır. Her bir sulama sistemi bulunduğu köşeye uzaklığı en fazla beş metre olan kısma kadar sulama yapabilmektedir. Bu bahçenin sulama yapılmayan kısmında tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunmaktadır. Bu çardağın tabanının köşegeni ile bahçenin köşegeni çakışacaktır. Taban köşegeninin uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayı olan bu çardağın taban köşegeninin uzunluğu en fazla kaç metredir? Burada bir tane kare şeklinde yapı çizelim. Köşegenimize baktığımızda burada her taraftan köşelerden beşer metrelik alan sulayacaktır. Köşegenimizin uzunluğunda on üç kök iki olarak vermiştir. Ve bu bölgede bir tane çardağımız olacaktır. Buna göre çardağın bulunacağı kısım on üç kök iki eksi on şeklinde olacaktır. Buradan on üç kök ikinin yaklaşık değerine bakarsak on üçün karesi çarpı iki değeri gelecektir. Buradan da üç yüz otuz sekiz değeri gelir. Kök üç yüz otuz sekiz ifadesi on sekiz ile on dokuz arasındadır. Dolayısıyla buradan on sekiz eksi on küçüktür kök üç yüz otuz sekiz eksi on küçüktür on dokuz eksi on olacaktır. En küçük alabileceği değer sekiz olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arasındaki uzaklık bir birimdir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık birim cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? A noktası dört ile beş aralığında bir değerdir. B noktası için baktığımızda B noktası da sekiz ile dokuz arasında bir değerdir. Bizden B eksi A değerinin aralığını istedi. Buradan sekiz küçüktür, B küçüktür dokuz dediğimizde eksi A'yı alırsak eşitsizliklerde eksi beş küçüktür, eksi A küçüktür, eksi dört şeklinde olacaktır. Bunları taraf tarafa topladığımızda üç küçüktür, B eksi A küçüktür beş şeklinde olacaktır. Verilen sayı üç ile beş sayı arasında olması gerekir. üç kök dokuza eşittir, küçüktür B eksi A, beş de kök yirmi beşe eşittir. Kök dokuz ile kök yirmi beş arasında sayı A seçeneğinde verilmiştir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olur. Yukarıda verilenlere göre A B C D ve K L M N dikdörtgenleri arasında kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Kök yüz altmış iki karekök içinde seksen bir çarpı ikiye eşittir. Bu da dokuz kök iki olarak elde edilir. Kök üç yüz ifadesi Karekök içinde üç çarpı yüze eşittir. yüz kökün dışına on olarak çıkacaktır. on kök üç ifadesi olarak elde edilir. yirmi yedi üç kök üç ifadesidir. on iki de iki kök üçe eşittir. İçerideki K L M N dikdörtgeninin bir kenarı bu durumda beş kök üç olarak elde edilir. sekiz iki kök ikiye eşittir. Buradan da iki kök iki değeri gelecektir. B C dokuz kök iki idi. L M uzunluğu da buradan beş kök iki olarak elde edilir. Tüm alandan içerideki dikdörtgenin alanını çıkartırsak arada kalan bölgenin alanı elde edilir. Bu durumda bütün alanımız dokuz kök iki çarpı on kök üç şeklinde olacaktır. Eksi beş kök üç çarpı beş kök iki olur. Buradan doksan kök altı eksi yirmi beş kök altı değeri gelecektir. doksandan yirmi beş çıkarttığımızda altmış beş değeri gelir. altmış beş kök altı aradaki alanı verecektir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Yukarıda çevre uzunluğu kırk kök iki birim olan karenin A köşesi sayı doğrusunun başlangıç noktasından dört birim solda olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre A B C D karesinin B köşesi aşağıdaki hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Burada A ile başlangıç noktasına O diyelim. dört birim olarak verilmiş. Bu karenin bir tane ayrıtının uzunluğuna bakalım. kırk kök iki bölü dört dediğimizde bir kenarın uzunluğu on kök iki şeklinde olacaktır. Başlangıç noktası ile B'nin koordinatlarına bakalım burada. B'nin koordinatını bulmak için on kök iki ifadesinden dördü çıkarmamız lazım. on kök iki değerini karekök içinde yüz çarpı iki şeklinde yazabiliriz. Buradan da kök içinde iki yüz değerimiz gelecektir. Bu değerimiz iki yüz değeri. on dört ile kök iki yüz dediğimizde on beş arasında bir değer olacaktır. dördü çıkarttığımızda her iki taraftan on dört eksi dört küçüktür. Kök iki yüz eksi dört küçüktür. on beş eksi dört şeklinde olacaktır. Buradan da on küçüktür. Kök iki yüz eksi dört küçüktür. on bir şeklinde olur. B köşesi on ile on bir arasında bir değer alacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Kare şeklindeki bahçenin tam ortasında bulunan ağaca üç kök iki metre uzunluğundaki iple bağlı olan kuzu bahçenin içinde olmak şartıyla ulaşabildiği her noktadaki otları yemiştir. Kuzunun yediği alan tüm bahçenin yarısı kadar olduğuna göre bahçenin çevresi kaç metredir? Pi yerine üç alınız. Burada yarıçap üç kök iki olacaktır. Alanına baktığımızda üç çarpı üç kök ikinin karesi çarpı iki şeklinde olacaktır bahçenin alanı. Buradan üç çarpı on sekiz çarpı ikiden yüz sekize eşit olur. Kare şeklindeki bir bahçe olduğundan bir kenarına A dersek A'nın karesi eşittir yüz sekiz olacaktır. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda A değerimiz altı kök üçe eşit olur. Çevresini sormuştu. Bu durumda çevre dört çarpı altı kök üçten yirmi dört kök üçe eşit olur. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Aşağıdaki çizgi grafiği iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında bir ilde satılan ev ve otomobil sayılarını göstermektedir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ev ile otomobil arasındaki fark en fazla iki bin on yedi yılında olmuştur. Bu fark iki bin on yedi yılında açılmış. A seçeneği doğru olur. B seçeneğine baktığımızda otomobil satışındaki artış en çok iki bin on altı yılında olmuştur. Otomobil kırmızıyla gösterilen çizgidir. iki bin on altı yılında düşüş yaşanmıştır. iki bin on yedi yılında en çok otomobil satılmıştır. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği olur. C seçeneğine ve D seçeneğine de bakalım. Ev satışındaki sayı iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında artmıştır. iki bin on beş ve iki bin on altıda artış vardır. C doğru olur. D seçeneğine baktığımızda iki bin on altı yılında satılan ev ve otomobil sayıları eşit olarak verilmiş çizgi grafiğinde. D seçeneği de doğru oldu. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği olur. Yukarıdaki tabloda verilen sayıların hangi sayı türüne ait olduğu tik işareti konularak gösterilmiştir. Buna göre kaç tane tik işareti doğru konulmuştur? üç doğal sayıdır, doğru olmuştur. Buna artı diyelim. Tam sayılara baktığımızda kök beş tam sayı değildir, yanlış oldu. Pi tam sayı değildir, yanlış oldu. üç bir tam sayıdır. Rasyonel sayılarda sıfır virgül iki devreden bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda üç bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayılarda kök beş ve pi rasyonel sayılardır. Gerçek sayılarda hepsi gerçek sayıdır. Buna göre artı koyduğumuz sayılar dört, altı, sekiz, on tane olacaktır. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Yıl sonu not ortalamasına göre başarı belgesi alma şartları aşağıdaki tabloda verilmiştir. yetmiş seksen dört olduğunda ortalama teşekkür belgesi, seksen beş yüz takdir belgesi. sekiz A sınıfındaki öğrencilerin yıl sonu not ortalamaları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Yukarıdaki verilenlere göre sekiz A sınıfında başarı belgesi alan ve alamayanların oranlarını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Belge alamayanlar turuncu ile gösterilecek, takdir alanlar yeşil, teşekkür alanlar da sarı ile gösterilecektir. Ortalaması seksen beşin üzerinde olanlar sayılara baktığımızda önce toplam sayısına bakalım. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı dokuza kadar gitmiş öğrenci sayısı. Ardışık olarak artan sayılar olduğundan dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş kişi vardır. kırk beş öğrenciden seksen beş ve üstü alanlar beş artı dört artı altıdır. Burada on beş olarak verilir. on beş bölü kırk beş çarpı üç yüz altmış dediğimizde burada bire üç oranı vardır. yüz yirmi derece olacaktır. Takdir alanlar. Takdir alanların merkez açısı yüz yirmi derece olur. Yeşiller yüz yirmi derece oldu. C seçeneğini eledik sadece. Teşekkür belgesi alanlara baktığımızda yetmiş ile seksen dört arasındakiler olacak. Burada da yetmiş ve yetmiş dört arasında sekiz kişi var, artı dokuz artı yedi kişi vardır. Bu toplam yirmi dörde eşittir. yirmi dört bölü kırk beş çarpı üç yüz altmış dediğimizde kırk beş ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek sekiz değeri gelecektir. yirmi dört çarpı sekize baktığımızda bu değerimiz dört kere sekiz otuz ikidir. Elde var üç, yüz doksan iki derece eşit olacaktır. Bu da teşekkür belgesi alanları verir. Teşekkür belgesi alanlar. Hiçbir belge almayanların sayısına baktığımızda bir artı iki artı üçtür bu değer, altı kişidir. altı bölü kırk beş çarpı üç yüz altmış dediğimizde burada kırk beş ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek bire sekiz oranı gelecektir. kırk sekiz derece olarak belge almayanların merkez açısı verilmiştir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Bir balıkçıda beş çeşit balık satılmaktadır. Bu balıkçıda başlangıçta yüz kırk dört kilogram balık varken gün sonunda satılmayan kırk sekiz kilogram balık kalmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde başlangıçta bulunan ve gün sonunda kalan balıkların ağırlıkça dağılımları gösterilmiştir. Buna göre balıkçı günün sonunda kaç kilogram palamut satmıştır? İlk baştaki palamut durumuna bakarsak doksan bölü üç yüz altmış çarpı yüz kırk dört dediğimizde kaç kilogram başlangıçta palamut olduğunu elde ederiz. doksanı üç yüz altmışa böldüğümüzde bire dört oranı gelecektir. Buradan yüz kırk dört bölü dört dediğimizde otuz altı kilogram palamut vardır. Kalan palamut yüzdesi yüz yirmi olarak verilmiş. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı kırk sekiz dediğimizde buradan da bire üç oranı gelecektir. on altı kilogram kalmıştır.
otuz altıdan on altıyı çıkartırsak yirmi kilogram satılmıştır. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Buna göre balıkçı başlangıçta bulunan levreğin yüzde kaçını satmıştır? Levreğin merkez açısı yetmiş beş olarak verilmiş. yetmiş beş bölü üç yüz altmış çarpı yüz kırk dört dediğimizde başlangıçta kaç kilogram levrek olduğunu buluruz. Buradan on beş ile sadeleştirdiğimizde beş gelecektir ve yirmi dört değeri gelecektir. yirmi dört ile yüz kırk dördü sadeleştirdiğimizde altı gelir. Buradan otuz kilogram levrek vardır. Kalan levreğe baktığımızda yüz otuz beş bölü üç yüz altmış çarpı kırk sekiz olacaktır. Bu durumda kırk sekiz ile üç yüz altmışı önce on iki ile sadeleştirirsek dörde otuz değeri gelecektir. Yine iki ile sadeleştirirsek on beşe iki oranı gelecektir. on beş ile yüz otuz beşi sadeleştirdiğimizde dokuz olacaktır. Buradan on sekiz kilogram levrek kalır. Levrek kalmıştır. Buna göre otuz eksi on sekiz dediğimizde on iki kilogram satılmış. Yüzdelik oranını istemişti. on iki bölü otuz olacaktır. üç ile sadeleştirirsek dört bölü on değeri gelir. Buradan da on ile genişletme yaparsak kırk bölü yüz olacaktır. yüzde kırkı satılmıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? dört kilogram kefal kalmıştır. Burada kefallerin merkez açısı altmış olduğundan altmış bölü üç yüz altmış çarpı kırk sekiz dediğimizde bire altı oranı gelecektir. sekiz kilogram kefal kalmıştır. Birincisi yanlış oldu. Birincisinin olduğu seçenekleri elediğimizde doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır ama gösterelim. Hamsinin tümü satılmıştır. Kalanlar arasında hamsi olmadığı için tümü satılmıştır. on iki kilogram çupra satılmıştır. Burada çupraların merkezine açısı kırk beş olarak verilmiş. kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı kırk sekiz dediğimizde bire sekiz oranı gelecektir. Buradan da altı kilogram kalmıştır çupra. Çupraların başlangıçtaki miktarına bakarsak kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı yüz kırk dört olur. Buradan da bire sekiz oranı gelecektir. yüz kırk dördü sekize böldüğümüzde on sekiz kilogram çupra vardır başlangıçta. on sekiz eksi altıdan on iki kilogram satılmıştır. Üçüncü ifademiz de doğru olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Yukarıda birinci şekilde verilen kare biçimindeki karton ok yönünde ikiye katlanarak ikinci şekil elde ediliyor. İkinci şekilde elde edilen dikdörtgenin çevresi doksan altı kök beş santimetredir. Katlama işlemi aynı kuralla devam ettirildiğinde oluşacak altıncı şeklin alanı kaç santimetre kare olur? Burada bir kenarına iki A dediğimizde ikinci şekilde A, A ve A şeklinde ayrılacaktır kenar uzunlukları. Bu durumda çevresi iki çarpı üç A eşittir doksan altı kök beş şeklinde olur. A değerimizi buradan on altı kök beş olarak elde ederiz. iki A büyük karenin kenarı olacağından bu da otuz iki kök beşe eşit olacaktır. Büyük karenin alanı. Alan şekil bir dediğimizde buradan otuz ikinin karesi çarpı beş şeklinde olacaktır. Bunu da iki üzeri beşin karesi çarpı beş şeklinde yazdığımızda iki üzeri on çarpı beş olacaktır. Alanlar katlanarak devam etmiş, yani yarısına düşmüştür. Dolayısıyla altıncı şekilde iki üzeri on çarpı beş bölü iki üzeri beş şeklinde olacaktır alan. Buradan da iki üzeri beş çarpı beş elde edilir. otuz iki çarpı beşten yüz altmışa eşit olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.